Konu: Suriye, Lazkiye, Tartus, Alevi katliamı iddiaları vb. Ahmet Hakan, Hürriyet. 4 maddede Suriye'de olup bitenler. Avrupa Birliği, Suriye olaylarıyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Suriye'nin kıyı kesimlerinde Esad yanlısı grupların gerçekleştirdiği son saldırıları ve sivillere yönelik her türlü şiddet eylemini kınıyoruz. Tüm dış aktörleri Suriye'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermeye çağırıyoruz. Barışçıl geçiş umutlarını baltalayacak her türlü girişimi reddediyoruz. Suriye'de neler olup bitiyor? Benim hem bu açıklamadan hem de bağımsız kaynakların ülkeden aktardığı gözlemlerden çıkardığım 4 sonuç şudur. 1. Esad artıklarının Suriyeli güvenlik güçlerine yönelik saldırıları var. 100'e yakın güvenlik görevlisinin öldürülmesi söz konusu. 2. Suriye yönetiminin yaptığı operasyonlarda ciddi ihlaller var. 50'den fazla sivilin yargılanmadan öldürüldüğü bilgisi elimizde. 3. Suriye yönetimi bu ihlalleri yapan güvenlik güçlerine yönelik soruşturma başlattığını açıklamış durumda. 4. Bu son kıpırdanmaların perde arkasında İran gibi, İsrail gibi ülkelerin gizli servislerinin olması olası. Abdülkadir Selvi, Hürriyet. Ahmet Şara, Suriye'de yaşananları tek bir cümlede özetledi. Eski yönetim kalıntılarının Suriye'yi test etmeye çalıştığını ama başarılı olamadıklarını söyledi. Suriye 13 yıllık iç savaşın, 61 yıllık Baas diktatörlüğünün ardından küllerinden doğmaya çalışıyor ama bu kolay olmuyor. Suriye'de Esed rejimine yakın olan Nusayrilerin yaşadığı Lazkiye ve Tartus'ta başlayan olaylar, eyvah Suriye yeniden iç savaş bataklığına mı sürükleniyor sorusunu gündeme getirdi. Suriye yönetimi olayları bastırdı ama belli ki Suriye'yi istikrarsızlaştırmak için düğmeye basıldı. Bu olayların arkasında bazı ülkeler ve onların istihbarat servisleri var. Lazkiye ve Tartus'taki olaylar 6 Mart'ta başladı. İran-İsrail işbirliği. Suriye'nin istikrarsızlaştırılması için düşman kardeşler İsrail ile İran işbirliği yapıyor. İsrail, Dürziler ve PKK-YPG üzerinden, İran ise Nusayriler ile PKK-YPG üzerinden ülkeyi karıştırıyor. Suriye çok kırılgan. Eğer yönetim güven ve istikrarı sağlayamazsa bu kez geçmiş 13 yıldan beter bir iç savaş bizi bekliyor demektir. Suriye yönetiminin ve Türkiye'nin buna izin vereceğini zannetmiyorum.
Ahmet Şara yönetimi olayları bastırmakta kararlı ama teröristlerle Nusayri halkını ayırmalı ve Nusayrileri de kucaklamalı. Esed döneminde Guta başta olmak üzere Suriye halkına yapılan katliamlara sessiz kalanlar bugün Alevi katliamı oluyor diye ortalığı ayağa kaldırıyor. O zaman Esed katliamlarına karşı sesimizi çıkardık. Şimdi Nusayrilerin bir katliam endişesi içinde yaşamasını doğru bulmayız. Nasuhi Güngör, Habertürk. Hiç kuşku yok. Türkiye'nin kendi halkını katletmekte bir an bile tereddüt etmeyen Esed rejiminin gidişinde önemli payı oldu. Gelelim güncel gelişmelere. Rejimin yıkılması kelimenin tam anlamıyla bölgesel jeopolitiği değiştirdi. Suriye'nin güneyinde Lazkiye başta olmak üzere gelişen hadiselerin beklenmedik olduğunu söylemek mümkün değil. İsrail'in Dürziler üzerinden, İran'ın ise bölgede geçmişte şekillendirdiği küçük paramiliter gruplarla böyle bir gerilim oluşturması takip edenleri şaşırtmadı. Hiç kimse tek bir insanın bile ister Nusayri, ister başka din ya da mezhepten olsun hukuka aykırı bir uygulamaya muhatap olmasını asla savunamaz. Ama bu hassasiyet Suriye'de açık biçimde provokasyon yapan, bunu medyada besleyen, sahada istihbarat ve silah desteğiyle hareket eden güçleri görmemize engel olmamalı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in dünkü değerlendirmeleri ise net bir çerçeve ortaya koyuyor. Lazkiye'deki terörist saldırıların arkasındakileri biliyoruz. Suriye'de mezhep provokasyonu var. Suriye'de yaşanan hadiseleri anında Türkiye'ye yönlendirip mezhep üzerinden yaklaşımlar sergilemenin ne kadar yanlış olduğunu siyasal mezhepçilik üzerinden ortaya koydu. Cem Küçük, Türkiye. CHP Suriye'de de işine geleni görür. Esad'ın yaptığı katliam Suriye'deki 2 ila 3 milyon Nusayri'yi bağlamaz. Esad rejimi katliamcı ve işkenceciydi. Buradan bir mezhebi itham etmek yanlış. DAEŞ'in yaptıkları en ağırından terördür. O da Sünnileri bağlamaz. Lazkiye ve Tartus'ta Esad yanlısı bazı unsurlar isyan etti. Suriye devleti de haliyle bunları bastırdı. Bireysel olarak Nusayri vatandaşlara da saldırı oldu. Bu da asla kabul edilemez. CHP, Suriye'deki tüm Nusayriler katlediliyor diye yalan bilgi yayıyor. Orta Doğu'da mezhep savaşları çok can yaktı. İçeride bunun körüklenmemesi gerekir. Fatih Selek, Türkiye.
Suriye'deki devrimden sonra Lazkiye gibi Nusayrilerin yoğunluklu olduğu şehirlerin karıştırılacağına yönelik haberlere imza attık. 3 ay geçmeden bölge karıştı. Silahlarını teslim etmek istemeyen Esad artıkları terör saldırısı düzenledi. Şam yönetimi kalkışmayı bastırdı. Çatışmada çok sayıda ordu mensubu ve rejim yanlısı öldü. Türkiye'de birileri Aleviler katlediliyor diye ortalığı yıktı. Halk TV'den Bir Güne, T24'ten Dikenine kadar birçok sol mecra sivil Alevilerin katledildiğini yazdı. Esad, mezhepçi katliamın kralını yaptı. Bunların hiçbiri Sünni katliamı diye yazmadı. Türkiye'de köşe başlarını tutmuş kliklerin çifte standartları daha da belirginleşti. Kurtuluş Tayiz, Akşam. Lazkiye ve Tartus'ta başlatılan silahlı ayaklanmanın Suriye'de bir iç savaş çıkarmaktan daha çok yabancı müdahaleye kapı aralamayı hedeflediği anlaşılıyor. İran ile İsrail'in yeni dönemde Suriye'yi dış müdahaleye açık tutmak için çaba gösterecekleri anlaşılıyor. Bir yandan mezhepçiliği, bir yandan da etnik milliyetçiliği kışkırtarak dış müdahale ihtimalini canlı tutmaya uğraşacaklar. İsrail ve İran'ın başlattığı Nusayrilere soykırım uygulanıyor kampanyasına CHP, PKK, DEM ve diğer muhalif kesimlerin de katılması, Türkiye karşıtı bölgesel ve küresel network'un ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ankara, dünyadaki ve bölgedeki gelişmelere hazırlıksız yakalanmamak adına bir süredir ciddi açılımlar yapmakta. Fakat görüldüğü gibi CHP ve PKK DEM her bölgesel krizde İsrail ve İran gibi Türkiye karşıtı küresel network'un yanında saf tutuyor. Mustafa Karaalioğlu, Karar. Suriye'de Lazkiye Tartus merkezli olaylar ve bu olayların kontrolden çıkması ve bu ülkede olabilecek en tehlikeli şeyin mezhep temelli çatışmanın yaşanması endişe vericidir. Senelerce yine mezhep motifli katliamların yaşandığı bir ülkenin aynı sahneye geri dönmesi olabilecek en tatsız şeydir. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin açıklamasına göre 1000'den fazla kayıp var. Büyük kayıp. Olayların arkasında İran veya Rusya olabilir mi? Belki. Ama unutmayalım ki yeni yönetimin arkasında da ABD, Avrupa ve İslam dünyası dahil neredeyse dünyanın tamamı var. Türkiye'nin öteden beri dış politikayı iç politikanın parçası olarak yapmak hastalığı dikkat kaybına ve kritik olaylara hazırlıksız yakalanmasına yol açıyor. Ne yapılmalı? Öncelikle yönetim, sivil can kayıplarını ortaya çıkaran güvenlik güçlerini yargılamalı, suçlular ceza almalı ve mezhep fay hattı kışkırtılmamalı. Yıldıray Oğur, Karar.
6-7 Mart tarihleri arasında Lazkiye ve Tartus'ta yaşanan olaylar, Alevi katliamı iddialarıyla Türkiye'de de gündeme geldi. Neler oldu? Esad'ın devrilmesinden sonra Şam yönetimi büyük katliamlara karışan eski asker ve şebbihaları affetmedi. Bunlar Lazkiye Tartus kırsalına çekildiler. 6 Mart'ta güvenlik güçlerine pusu kurdular, 130'dan fazla güvenlik görevlisi öldürüldü. Ardından Şam ordu birlikleri aynı gün Lazkiye ve Tartus'a sevk edildi. Burada sivillere yönelik intikam saldırıları başladı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin SOHR verilerine göre şu ana dek 830 sivil öldürüldü. Diğer kaynaklar 125 ile 200 arasında sivil kaybı bildiriyor. Suriye meselesinin Türkiye'ye yeni bir göç, yeni bir çatışma, hatta belki uluslararası müdahale riski taşıdığının altı çizilmeli. Murat Yetkin, Yetkin Report. Şişli Kaymakamlığı'nın 9 ila 11 Mart günlerinde ilçede gösteri yürüyüşlerini yasaklamasına çoğu kişi önce bir anlam veremedi. Sonra anlaşıldı. Suriye'nin İstanbul Başkonsolosluğu Şişli'deydi ve Türkiye'deki Alevi kuruluşları Suriye'deki Aleviler ile dayanışma için protesto yürüyüşü düzenlemişlerdi. Suriye'de Aleviler katlediliyor haberleri Türkiye'de yeni bir gerilim ekseni tetiklemiş görünüyordu. Ajans haberlerine göre Suriye'de son birkaç günde 1000'den fazla kişinin öldürüldüğü olaylar 6 Mart'ta Lazkiye'de kurulan pusularla Suriye güvenlik güçlerinin 15 üyesinin öldürülmesiyle başladı. Bunun üzerine güvenlik güçleriyle birlikte bazı silahlı milisler devreye girdi. Sivil ölümler yaşandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Alevi, Hristiyan, Dürzi, Nusayri, bütün kardeşlerimizin Suriye'de kışkırtma ve provokasyona gelmemesi çağrısı yaptı. Türkiye ise bölgedeki istikrarsızlığın yeni bir mülteci dalgasına dönüşmemesi için diken üstünde.